Merhaba arkadaşlar. Sonunda dayanamadık. Eşimle Sertaç'la Killing Eve'i izledik. İngiltere'nin en böyle tutan dizilerinden biriydi. Burada televizyonda BBC'de yayınlandığı zaman çok büyük kitleleri ekran başına çekti. İngiltere'nin böyle en iyi dizilerinden biri olarak kabul ediliyor. Senelerdir daha izleyeceğiz, ha izleyeceğiz. Sonunda izledik yani. 4 sezonu var arkadaşlar ama böyle baya manyak hazırlanmış bir dizi. Yani bu arada çok fazla cinayet sahnesi falan da var. Dolayısıyla kesinlikle çocuklar, aileler için değil. Onu baştan söyleyelim. Ama böyle özellikle seri katil rolündeki Villanelle böyle inanılmaz renkli bir karakter. Yani nasıl bu kadar karanlık konuları bu kadar renkli işleyebiliyorlar? Bu da ayrı bir bence başarı. Killing Eve'in yazarı Phoebe Waller-Bridge. Bu kadın zaten genius. Yani bu televizyon dünyasının en böyle deha çocuklarından biri diyebilirim. Deha kadın diyebilirim. Bundan önce Fleabag yaptı. Fleabag zaten muhteşem bir diziydi. Ve uluslararası ne kadar ödül varsa bu Fleabag'le toplamıştı. Kendisi de başrolde oynuyordu. Hatırlarsınız belki izlediyseniz, izlemediyseniz tavsiye ederim. Fleabag. O da böyle çok tokat gibi bir şovdur yani. Ve Fleabag'den sonra çıtayı iyice yükseltiyor burada. Yazar kadrosunun başında ilk sezon özellikle. Killing Eve'in de en iyi sezonu bence birinci sezon. Giderek böyle sezonların kalitesi düşüyor tabii sonuna doğru. Son sezonu çok beğenmedim. Çok izlemedim gerçi ama yani baktığım kadarıyla yani. Neyse diyeceğim şey şu. Yani Phoebe Waller-Bridge, Fleabag ve de Killing Eve'i yazan kadın. Fleabag'de oynuyor, Killing Eve'de oynamıyor. Killing Eve neden bu kadar farklı ve başarılı ve sıra dışı bir yapılmış bir iş? Yani böyle eşi benzeri yok gerçekten ve Villanelle öyle bir karakter ki hakikaten böyle akıldan çıkar bir karakter değil yani. Hakikaten böyle o işlediği cinayetleri, işte bir yandan da böyle saçma sapan halleri gerçekten unutamayacağınız bir karakter yani. Eve de öyle. Yani Sandra Oh kendini aşmış. Yani zaten çok iyi bir oyuncu ama burada Eve de inanılmaz böyle çok boyutlu, çok yani herhalde bu kadar başarılı olmasının sebebi karakterlerin yolculuğunu çok güzel tasarlamaları. Özellikle birinci sezonda böyle vulnerable, intimacy, hani böyle yakınlıkla beraber gelen kompleks ilişkiler, dostluk, düşmanlık, cinayet bilmem ne bir sürü böyle bu diyaloglar çok esprili yazılmış, çok böyle beklenmedik şekilde ilerliyor filan, böyle gerçekten alıp götürüyor sizi. <laughs> Yani böyle Derler ya, tadından yenmeyecek tarzda bir dizi yapmışlar. Yani ve benim en çok hoşuma giden de kadın emeğiyle yapılmış bir dizi. Yani en iyi oyuncular hepsi kadın. Yazarlar kadrosu kadın. Bütün kadın yazarların başında mutlaka iyi bir kadın yazar var. İşte ilk sezonu zaten Phoebe Waller-Bridge yazmış. Göreceksiniz ne kadar kuvvetli yazılmış, güzel yazılmış ve böyle yürekten yazılmış diyaloglar. Fleabag de öyleydi. Böyle tokat gibi pat pat böyle hiç ummadığınız diyaloglar ve böyle yüreğinden bazen yaralıyor, bazen hakikaten gülüyorsun. Çok samimi ve böyle tokat gibi. Yani bunda da onları biraz görüyorsun. Böyle sürekli bir ters köşe var. Hayatın içindeki o şeyleri, motifleri çok güzel yakalama var. Samimiyet var ve bu ekrandan akıyor. Bu kadar böyle karanlık konular, işte seri cinayetler, spy zaten casus herkes falan. Ama bütün bunları yaparken bu karakterler hep biliyorsunuz James Bond tarzı hep erkeklerin egemenliğindeydi. Yani şu ana kadar işte bu dedektif hikayeleri de seri katil hikayeleri de hep erkek egemenliğinde ilerler. Killing Eve bunu tamamen dönüştürdü. Dolayısıyla bence televizyon tarihinde yepyeni bir kapı açtı diyebiliriz. Sırf bunun için bile izlenmeye değer. Özellikle birinci sezonu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi ağır bir dizi, yani böyle kanlı falan sahneler var. Bundan rahatsız olacaksanız izlemeyebilirsiniz ama onun dışında gerçekten çok zekice, güzel yazılmış, kadın emeğini zirveye taşıyan falan müthiş bir iş. Yani ve şapka çıkarıyorum. Phoebe Waller-Bridge bence televizyon dünyasının böyle gelmiş geçmiş en deha isimlerinden biri olmayı hak ediyor. Gelecekte ne yapacak bu kadın çok merak ediyorum. Çünkü her yaptığı işi 12'den vuruyor ya kadın. İnanılmaz bir deha yani. Böyle benim takip ettiğim isimler vardır. Elon Musk'ın mesela ne yapacağını sürekli merak ederim. Bu Phoebe Waller-Bridge de öyle bir kadın yani. İnanılmaz zeki işler çıkarıyor. Biraz bana şeyi anımsattı. Donald Glover. Takip ediyorsanız Donald Glover de böyle inanılmaz dizi, aynı anda 10 mesleği birden vardır. Dizi oyuncusu, yazarı, bilmem ne. Bu Waller-Bridge de öyle. Yani inanılmaz başarılı bir kadın ve bundan sonra ne yapacak çok merak ediyorum. Bunun gibi başarılı deyince aklıma bu Black Mirror'ın yaratıcısı geldi. O da çok yani manyaktır yani. Charlie Brooker. Charlie Brooker'ı da sürekli takip ederim. Yani bu İngiliz televizyon dünyası gerçekten çok renkli ve inanılmaz yaratıcı isimler var. Dediğim gibi Charlie Brooker ve Black Mirror'ı izlemediyseniz tavsiye ederim. Fleabag, Phoebe Waller-Bridge'in her işini takip edebilirsiniz. Çok gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve Killing Eve de çıtayı bambaşka bir yere taşımış. Özellikle ilk sezonu çok başarılı buldum. Teşekkürler.